Merhaba arkadaşlar, ben Oyunsa Oyun Nasır'ın. Bugün Amnesia Custom Story oynuyoruz. Childhood Insan... Evet, neyse. Childhood Insanity. Şimdi tekrardan başlayalım. Çünkü ben daha önce başladım. Pek bir şey beceremedim. Öyle. Heh, evet. Başladık. 3 gündür buradayım. Anahtarı hiç bulamadım diyor. Oha, birliği mahsur kalmışız. Ve halüsinasyonlar beni korkutuyor. Hala diyor. Herhalde haunting neydi ki? Korkutmak mı, acı vermek mi, öyle bir şey galiba. İşte daha gerçek oluyorlar diyor. Daha ve daha gerçek. <gasps> Belki de deli olurum diyor. İyi, delilik iyidir. En azından korkmuyorsun. I need to find that key. Belki anahtarı bulunca daha korkunç şeyler olacak. Yeah. <laughs> Olsun. Halüsinasyondan kastı buymuş demek ki. Evet. Tövbe bismillah, dur. Ya. Tamam, şuraya da çıkaracağız. Ah. Sanity Potion. Güzel. Burada ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Burada ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Burada ne varmış? Burada ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Gider misin? Teşekkür ederim. Aha, laudanum. Evet. Şimdi ne yapacağız? Kapı. Şimdi şunu açmaya çalışalım. Evet, açılmıyor. Gayet güzel. Evet. Resmi aralım şimdi. Evet. Ve bir şey olmuyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle atlayalım. Burada da bir şey olmuyor.
Puh, puh, puh. Şu yukarıya açmamız lazım galiba ya. Ya anahtar yok çünkü. Burada bir şey var mı? Yok. Aha. Aha. Dur gördüm. Dur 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 gördüm. Anahtarı gördüm dur. Dur şimdi dur. Ya çok zekiyim ben ya. Evet. Merhaba. İyi, açılmamak iyidir. Sanırım bu arada da biraz jump scare var. Hani böyle durup dururken çıkan. Ah, yine korkmaya başladım şeyle. Ay, tüt. Bir de öyle bir şey yapayım deme. Şimdi aşağı inelim. Korktum çünkü. Doğru. Niye açılsın ki zaten? Merhaba. Heh. Ama çok karanlık. Ben gittim buraya. Ayık. Ayık. Ha, tabut. Çok güzel. Görmek istediğim ilk şey zaten. Aa, ti, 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 o ne? Uzak duralım şuradan. Arkanda bir şey yok. Merhaba memur beyler. Çok güzelsiniz. Kapı niye kapanmış? Ben kapının kapanmasını istemem. Evet. Evet. Şimdi de o zaman şuraya mı açacağız? Lütfen bir şey çıkmasın. Lütfen. Lütfen. Evet. Ona değil, buna değil. Ben ne yapacağım? Şimdi. Ne yapacağız yani?
En korkunç yeri.
Ha, çok korkuyorum. Çok çok çok. Yine gizli yerler. Psikopat psikopat yerler. Dur. Dur, birinin kafasını alacağım. Kafası zordu. Evet. Siz beyinsizler. Ah. Ah.
Memur Bey.
Ha ha ha. O kadar güçlüyüm ki hepsinin kafasını koparttım. Evet. Bu niye kapandı şimdi? He, ben kapatmıştım. Evet. Siz niye geldiniz ki? Hani korkunç değilsiniz. Ama şu makine çok korkunç.
La la la. La la la. Bu kafa buraya nasıl geldi? Bu neyin kafası ya? Dur. Açın kapıyı. Başka kapı yok ki çıkacak. Ha, şu vardı, doğru, dur. Yağ ne kadar kaldı da? Yağ az kaldı. Eyvah. Merhaba. Heh.
Oraya gitme oğlum.
Kırmızı mum. Kırmızı mum dedikleri şey bu galiba. Dedemin sakalına kondurdum. Duma duma dum. Aa! Ne oldu? Ani şeyler yapma. Çünkü daha çok ben korkuyorum. Ne oluyor ya? Salak mısın sen? Kafalardan mı korkuyorsun? Tamam, kafaları çıkartalım. Yani bunlar niye buradaysa? Çık. Sen de çık. Aferin sana. Aha! Parlayan... Evet. Bu kadar saçma şeyler. Ta yamuk kafa.
Yok. Tavuk kafa.
Uçan. Bunu ne yapacağım ben? Anahtar mı alacağım? Kaçın. Bu kapı kapalı değildi. Bir şey çıkarsa... Stash. Neymiş? Stash. Room. K. Tıt tıt tıt. Burada bir şey çıkacak bence.
Az önce arkadan bir şey geliyordu.
Heh, dolap var, dur. Dur dur dur. Önceki videoda dolapla ilgili kötü anılarım var. Şimdi
Arkadan bir şey geliyordu. Arkadan bir şey geliyordu.
dolap çok seksi şeyler çıkardı. Sesler. Hello. Tamam, kimse yok. Vazgeç. Ya da öl. O kadar güçlüyüm ki. Burada bir şey yok. Yani burada bir şey yok. Evet. Zaten ne olabilir ki? Bir dakika. Arkamdan ses geldi.
Ne geldi?
Arkamdan ses geldi. Ve hiç... Sen ne yapıyorsun? Aa, ilk defa bu yere... Koşma lan. Dur. Heh. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Oh, geçtik. Evet.
Oh be.
Oo, mavi ışıklı süper fantastik bir yer buldum. Dur. Ama acaba nereden gideceğim? Outside freedom. Evet ama ben orayı istemiyorum. Ben buraya... İşte cellar. Cellar ne demek acaba? Neyse.
Loading, loading, nokta nokta nokta. Loading, loading, nokta nokta nokta. Loading.
Ne yapıyorum?
Ha, fenerim de bitti zaten. Ne oluyor? Fareler mi bana vuruyor? Fareler bile beni sevmiyor. Neyse. Hello, I suspect that this in my son your father. Bu niye kolluyor slash? Ah, mantar.
Ah mantar.
Mantar kafalı süper fantast.
Mantar kapısı buradaydı.
Ya fenerim bitti. Ben göremiyorum ki bir şey. Dur. Gözümüz alışsın. Tamam, alışmasa da olur. Daniel, Daniel, Daniel. Aha ya. Ya bulduysan kullanacaksın abi, dur. Heh, aferin. Ben kapıyı açarım. Tamam, açamadım. Merhaba. Dur, varil gelsin benimle. Tabi bu şekilde gelmeyeceksin. Heh. Şöyle geleceksin. Ya ne oluyor ya? Heh, kırmızı ışık. Kırmızı ışık varsa duracaksınız. Ve kırmızı ışık gider. Evet, sonra hep böyle yolculuk edeceğiz. Evet, burada bir şey oldu. He, şimdi dört yol ayrımı var. Acaba nereden?
Ne güzel bir yer.
Şövalyeler var. Diğer tarafta ne var? Diğer taraf daha temiz bir yer. Ama galiba oradan gideceğiz. Ay, korkmaya başlıyorum. Dur şimdi. Parmaklıklar ardında. Tı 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 tı. Tı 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 tı. Evet, çok mantıklı. Yağım artmış mı? İman gücü. Evet. Açmak istemiyordum ki ben. Aa, açık dolap var, kaç. Açık dolap sevmem ben. Böyle yerleri de sevmem. Ve para do. Ya ben dolap sevmiyorum kardeşim, anlamıyor musunuz? Niye dolap böyle çığlık sesleri çıkartıyor? Neyse. Neyse.
Tıt tıt tırırıt tıt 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 tırıt tıt tıt tırırırırırı.
Ağlam kendimden.
Tıt tıt tıt. Bu buraya nereden geldi? Tamam, devam. Tıt tıt tırırıt. Ulan koskoca varil bir mum şeyini deviremiyor.
Ağlarım.
Çekilir misiniz ya, salak mısınız siz? Niye böyle dikiliyorsunuz ki? Aptal oldu sizi. Daha kafanızı bile rahatça kopartabilirken. Siz gelmiş bana artistlik yapıyorsunuz. İnanmıyorum. Evet. Bence böyle daha güzel. Hoca! Hoca! Sen gel. Seni sevdim. En masumları sensin çünkü. Şurada bir şey mi var? Yok. Gelir misin? Korkma, ben varım. Gerçi ben de korkuyorum ama. Bu dolap burada mıydı acaba? En iyisi deneyelim. Tamam. Merhaba. Bak ben buradayım. Bak. Dur, ona merhaba diyeceğim. Merhaba güzel hayvan. Merhaba. Haha. Yaratıklar böyle çıkıyor ya, çok zevkli oluyor. Gel. Sen de gel benimle. Nasıl olur? Bence de çok güzel olur. Aa koşamıyorsun. Ayağın mı sakat? Yazık. İşte pet shop'lardan bir dakika. Güzel. Pet shop'lardan hayvan almanın zararları arkadaşlar. İyi gel gel. Ben sen varken korkmam. Ha ha ha, bakta bıraktım seni. Ne oldu? Ne oldu? Ha, adam olacaksın. Tamam hadi gidelim. Aç kapıyı. İki yaratık gelirse hiç komik olmaz. Neden? Neden şimdi? Neden şimdi? Oo, kilidi açtık. Ve ceset var. Bir ceset her şeyi değiştirebilir. Kapıyı kapat.
Hapse girdim.
Merhaba seni mühürlü sarsam. Havada kalan ceset şahidim hatta bak. Bak bak bak. Havada kaldı lan. Oğlum teknoloji gelişmiş lan. Havada kalan cesetler üretiliyor. Daha ne istiyorsunuz? Ben bu adamı ne yapacağım? <gasps> Kafası oynuyor. Tövbe. Ah. Çorba kaşığı. He. Değilmiş. Süpürge işime yarabilir. Belki bir uçabiliriz. Allah'ım sana geliyorum. Woohoo! Tamam.
Oynadı.
Şimdi burayı açamıyor muyuz? Açıyoruz. Ama dolaplar hemen çok... Kol. Üçüncü bir kolum var. Şaka yaptım.
Ben bile korkmaya başladım.
Evet, arkadan gelen sesler. Ah, tabak kırıldı. Arkadan gelen sesler kardeşimin sesleri. Lütfen konuşmasın. Ya bir kol nasıl kapıyı açabilir? Yani çok ilginç değil ama fırlatarak açtı. Çok karanlık.
Başladım.
Çok karanlık sanki. Kapı.
Altı.
Oh.
Hoppa. Anneciğim, ben korkmaya başladım.
Ah, tamam, bir şey yok. Merhaba sayın.
Hapise girdim galiba.
Burası niye boş? Çünkü onlar salak. Bu dolap açık mıydı? Evet. Dur.
Ben bile korkmaya başladım.
Ah, not.
Bak.
Ve arkasında bizi kovalayan yaratığın kafacığı. Ya seni nasıl bu hale getirdiler? Söylesene biraz. Hı? Neden ben? Anlasana. Not alalım.
<laughs>
You will have to find the key in this cell to be able to continue. İnsan test. He. He. Güzel. İnsanlar ne kadar... Kapa lan, kapa, dur. <gasps> Orada. Orada ve... Ama sen bakta kalmıştın. He, buradan giremez ki. Evet. Geri zekalı seni.
Yere kaldım.
Bak arkadaşın yanında. Birlikte konuşursunuz.
Anne.
Sen bu açamazsın. Evet demiştim. <laughs> Dur onu oynatıyorum. Kapıyı açamaz ki zaten. Ne oldu lan? Korkuyor musun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Korkmuyorum senden ben. Gel buraya gel. Keşke şurası açık olsaydı. Oğlum niye korkuyorsun ya? Bir şey yapmayacak ki. Bak arkadaşın yanında. Arkadaşın bak ne hale getirdim arkadaşını. Ah evet git.
Ne haber? Ay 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 ay, kırıyorum. Demiri kıramazsın ki. Çünkü demir senden daha sert bir şeydir. Evet. Adam inanmış beyler. Ama biz arkadaştık. Arkadaşlar birbirine böyle şeyler yapmaz.
Herhalde geliyor.
Ne yapmaya çalışıyorsun anlamıyorum ben. Psikopat gerizekalı. Balıkla ayran içmiş, çarpılmış, dur. Aç şunu. Ya kapat. Ya kapat dolabı, kapat. Dur ya, en son kapıyı açacağım, dur. Gel kardeşim gel. Sen de insansın, gel. Ya bir yürü git. Kaçtım ben. Gel. Gel küçük küçük. Yolo. İşte yolo burada işe yarıyor arkadaşlar. Yolo hiçbir... Ay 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 çi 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 şişi. Çok şişi.
Herhalde öldürdük.
Geliyor mu lan? Yo. Geri zekalı.
Yok.
Mal lan bu. Oğlum babanın kapıdır mı? Gel ben buradayım gel. Gel koş. Gel. Aa vallahi vuruyor. Koş lan koş dur. Laudanum iç. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız gerektiğini ben... Lan. Evet. Muhtemelen video burada bitiyor. Bitecek.
Ne bitecek?
Close the doors behind you. Kapı yoktu ki benim geçtiğim yerde. Ya o yüzden işe yaramaz o taktik. Ben söyleyeyim baştan. Neyse. Videoyu burada bitiriyorum.
Oyun çok eğlenceli.
Videoyu burada bitiriyorum. Size iyi günler. Bana da iyi oyunlar o zaman. Aa, onu mu söndürüyorum? Hayır. Evet, kendinize iyi bakın. Karanlıklar üzerime çökmeden ben gideyim. Bay bay.